Ekrem Özumar'la Bay Güncel.
Değerli on dokuz T V izleyicileri, bugün Çorum'dan Bakış'ta insanlarımıza soracağız. Üç beyazı: şeker, tuz, un. Bunlarla aranız nasıl? Bunları tavsiye ediyor musunuz? Bunlara insanın sa-, insan sağlığına nasıldır? Gençlerimize ve küçüklerimize nasıl bir örnek olabiliriz diye Çorum halkına soracağız. Bizi Radyo Gün'den dinleyebilir, on dokuz T V'den izleyebilirsiniz. Unla aran nasıl?
Benim dizlerime indi kardeşim şeker. Alt, ayağımın altı hep şey oldu.
Tuz kullanıyor musunuz?
Yok yok içmiyorum.
Un kullanıyor musunuz? Unlu gıda.
Ulan onu, onu yemen olur mu? Onu mecbur yiyorsun ya. Onu yemen olur mu?
E az yese, az ye.
Ekmek yiyorum. Ekmeği az da yiyemiyorsun abi ya.
Az yersek yiyemiyorsun değil mi?
Ya ya.
Türk toplumu olarak ekmeğe alıştık yani.
Tabii.
Ama şekeri, tuzu tavsiye ediyor musunuz gençlere?
Ben hiç yemiyorum hiç.
Vallahi hiç aram yok, ben yemiyorum.
Hangisini?
Tuzu da yemiyorum, şekeri de.
Ee, unu.
Onu da yemiyorum.
E, o zaman iyi yoldasınız siz.
He.
Bunları gençlere tavsiye ediyor musunuz?
Nasıl?
Şekeri, unu, tuzu.
Şeker olduğu için.
E peki şeker olmasa da şeker e, alınmalı mı? Şeker biliyorsunuz birçok hastalıkların tetikleyicisi.
Vallahi adam diyor şekeri diyor çay şekersiz içeceğim.
Doğru söylüyorlar değil mi?
Ee, tuzu, tuzsuz yiyeceğim diyor.
Evet, doğru söylüyorlar.
Ee, e, tuz yaramaz diyor.
Normalde tuzu başka şeylerden de alıyoruz.
Şekere yaramaz.
Ama geç oldu bu değil mi?
Ee,
Gençliğimize pek fark, farkında olmadık.
tabii. Öyle oldu.
İyi vaziyetten görünmüyor mu? İyi.
Şekeri kullanıyor musunuz, tuzu, unu?
Tabii az bir şey kullanıyoruz.
Peki gençlere tavsiye ediyor musunuz?
Etmiyorum.
Şeker birçok hastalıkların tetikleyicisi.
Bizler bilinçsiz olarak zamanında yedik, şimdi kilo veremiyoruz. Şimdiki gençler çok bilgili, az tüketiyorlar. Şimdi ne kadar kısıtlasak aldığımız kiloları veremiyoruz.
Çaya şeker katıyor musunuz?
Ay, çok az yani.
Daha güzel değil mi? Daha lezzetli oluyor.
Çok, evet.
Ama bunu gençler bilmiyor.
Çok az. Evet.
Gençlere bir tavsiyeniz var mı?
Gençlere tavsiyem sigarayı içmemeleri, oradan böyle fast food şeyleri az tüketmeleri, doğal şeyler yemeleri, tuzu azaltsınlar, şeker işte hazır şeyleri az yesinler.
Hı hı. Tuzu da azaltsınlar.
Ben şeker kullanmıyorum.
Ne kadar güzel. Tuz,
Tuzu da çok az işte, yani az bir şey atıştırıyor yani.
un
Unu da e, işte ekmek yediğimiz kadar.
yapamıyoruz değil mi?
Ha, evde bazen hallediyoruz yani.
Ama gençlere tavsiyemiz var mı hocam?
Tavsiyemiz ekmeği az yiyecek.
Şekeri, tuzu.
Tuzdan kaçacak. Şekeri hiç kullanmasa daha iyi olur. Azaltacak yeteri kadar.
Evet.
Şekerle biraz iyi ama tuzu ve unu pek tercih etmem.
Güzel yapıyorsunuz.
Evet.
Oluyor değil mi? Hayat böyle daha güzel oluyor.
Evet, oluyor, oluyor.
Peki neden şekeri?
Tatlıyı sevdiğimiz için galiba.
Peki çayı şekersiz iç.
Denedim ama zorlanıyorum. Tabii akşam mümkün mertebe aparatif türünde yemek, sabah kahvaltısını iyi yapmak, öğle yemeğinde ihmal etmemek en güzeli.
Benim onlarla hiç aram yok. Ben hepsine küsüm.
Ne kadar güzel. Çok güzel. Çocuklara da tavsiye ediyor musun böyle?
Ediyorum. Zaten yemeklerim hep tuzsuzdur. Hiç tuzlu gelmez.
Dargınsın mı?
Evet, dargınım.
Peki ekmek yiyor musun?
Beyaz ekmeği maalesef.
İşte onu yapamıyoruz değil mi?
Maalesef, maalesef, maalesef.
Evet.
Yapıyorum.
Tuzsuz hayat oluyor değil mi?
Tuzsuz tabii. Tabii çok da güzel.
Çaya şeker katıyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır. Ben küsüm dedim ya.
Çok lezzetli olmuyor mu?
Çaysız, şekersiz ben seviyorum.
İşte çok güzel olmuyor mu?
Evet. Hem demi benim şekerimi düşürüyor. Ben şeker hastasıyım.
Hı?
yirmi senedir şeker hastasıyım. Diyabetik hastayım.
Hı.
De, devamlı yemeklerim değil. Turşum bile tuzsuz olur.
Aa, erir, erir, erir.
İnan ki. Hayır, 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 hayır. Hayır, erimiyor. Sirkesini no, bunu normalin üstüne koy. Hiçbir şey olmuyor.
Sirkeyi fazla katıyor.
Ha, sirke, limon tuzunu koyuyorum kararınca. Geçen bir yere gönderdim, demiş ki turşu budur demiş. İnan öyle demiş oradaki çalışan bayan.
Hiçbiriyle aram yok.
Çok güzel. Üçüyle de dargınsınız.
Üçüyle de dargınım.
Peki çocuklarınıza dargın mı?
Aşağı yukarı.
Ekmek nasıl yapıyoruz? Akşam yiyebiliyor musun? Yemeden yapabiliyor musunuz?
Benim hayatımda ekmek yok.
Oh çok güzel ya. Bu çok sağlıklı bir şey. Çayı şeker?
Çaya şeker koyuyorum ama çok az.
Çok az. Tuz? Yemekler tuz yapılıyor. İsteyen sonradan.
Tuzsuz, tuz. E, tabii ki isteyen isteğine göre tuz koyuyor.
Evet.
Aynı şekilde annem nasılsa biz de öyle oluyoruz maalesef.
İyi. Vallahi çok doğru yoldasınız. Belli de oluyor zaten.
<laughs> Teşekkürler.
Oldu. İyi günler.
Şekeri hayatımdan çıkarttım. Tatlıyı severim de.
Çok, çok güzel.
Tuzu tamamıyla kıstım.
Oh ne kadar güzel.
Undan uzak duramıyoruz. Yiyoruz.
Yapamıyoruz değil mi ekmeksiz?
Yani undan uzak duramıyoruz.
Peki çocuklara da tavsiye ediyor musunuz?
Tabii tabii. Ben sürekli mesela sofradan falan tuzu kaldırıyorum.
Şekeri?
Ee, şekeri de kaldırıyorum. Ama yine de kullanıyorlar yani çocuklar.
Çaya şeker katılıyor değil mi?
Ben katmıyorum ama çocuklar mesela daha önce ikişer üçer kaşık katıyorlardı ama tabii çok müthiş.
Peki çaydan keyif alıyor musunuz?
Çayın tadını çayın tadını şekersiz e, içtikten sonra bileceksin, bulacaksın.
Evet, mükemmel oluyor değil mi? Evet, teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Siz üç beyaz, şeker, tuz, un aranız nasıl?
Normal. Fazla iyi değil.
Kullanıyorsunuz yani.
Kullanıyor o kadar değil.
Evet.
Evet.
Ama sonuçta zararlı olduğuna inanıyorsunuz değil mi?
Evet.
Özellikle şekerin bazı hastalıkların e,
Şeker çay içince bir daha hafif şeker at, çok tatlı gözüküyor. İyi olmuyor.
bazı hastalıkları tetikliyor şeker mesela.
Evet. Üçüne uzak durmak lazım.
Hı hı. Uzak duruyorsunuz değil mi?
Tuzdan uzak duruyorum. Üç sefer felç geçirdim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun. İşte bu kadar.
Şeker.
Şekerim yok. Gelinimin şekeri var, bine çıkıyor.
Olsun, buna rağmen şeker kullanıyor musun?
Yok.
Kullanmıyorsun.
Kullanmıyorum.
Çaya şeker.
Çaya şeker koyuyorum ama öyle fazla şekere, tatlıya şey yapıyorum.
Azalt bundan sonra bak bana dua edeceksin. Azalt iyi olur.
İnşallah, inşallah.
Peki unla aran nasıl ekmekle?
Onu yediğim an şişkinlik veriyor. Midem rahatsız, yemiyorum.
Yoruyor değil mi?
Yoruyor.
Evet. Gençlere tavsiye ediyor musunuz tuzu şekeri?
Etmiyorum.
Çok güzel.
Etmiyorum.
Peki teşekkür ederim.
Çünkü biz de yaşlandık, gençlerin daha geleceği var. Etmiyorum.
Onlar bari yemesin değil mi bu şekeri falan?
Yemesin diyorum, evet.
Ben diyabet hastasıyım. Şekere yani üçü, üç beyaza hayır diyorum.
Geçmiş olsun. Evet.
Hani ben kendim çektiğim için o yüzden çok iyi biliyorum hani.
Bunlarsız hayat daha güzel oluyor değil mi?
Evet.
Ama geç kavradık bunları biraz ya.
Tabii ki de öyle. Evet. Hı hı.
Evet. Ekmekle aranız nasıl?
Ekmekle aram pek iyi değil. Hani şöyle söyleyeyim, hani üç dilim falan o şekilde yiyorum hani.
Yapamıyoruz değil mi? Ekmeğe yapamıyoruz.
Yani şöyle söyleyeyim, ekmek hani hamur olduğu için şimdi şöyle söyleyeyim. Fırından sıcak çıktığı zaman ekmek ne oluyor? İşte yağdır, baldır, şuydur, budur olduğu zaman hani sürüyoruz ediyoruz, onu yiyoruz.
Hı hı.
O ne oluyor? Bir ekmek gidiyor öyle. E şeker dediğimiz zaman ye ye hani çaya kattığımız kadar çok fazla oluyor.
Evet, evet, doğru. Şeker bazı hastalıkların e, zeminini de hazırlıyor yalnız.
Tabii tabii evet. Zaten hani şöyle söyleyeyim. Herkes şeker hastası ama şöyle hani sınırda. Hani çünkü şeker çok tüketiliyor.
Peki buradan halkımıza ya da gençlere bir mesaj gönderebilir misiniz?
Üç beyaza hayır.
İşte dargın mısınız, barışık mısınız?
Evet. Barışık değilim.
O zaman güzel bir haber bu.
İyi haber benim için.
İyi haber gençlerimize, insanlarımıza.
Evet.
Peki şekersiz, tuzsuz, unsuz oluyor mu?
Bir gün bir gün şekerin oluyor. Bir gün şekerin üstüne de sigaraya yazdıkları gibi ne yazacaklar biliyor musun?
Hı hı.
İnsan sağlığına zararlıdır yazacaklar.
Evet.
Bunu unutmayın.
Ama hakikaten de öyle ya.
Gerçekten öyle.
Küçük yaşta bizi şekere alıştırdılar.
Şekeri mutlaka mutlaka atmak lazım. Yani kesinlikle. Ramazan bayramının adını niye şeker bayramı koymuşlar?
Evet.
Niye koymuşlar biliyor musun?
Çocuklar ne yapsın değil mi?
Ha. Sektörleri öyle alıştırıyorlar ki bak basit bir şey vereyim.
Ramazan daha güzel değil mi?
Kesinlikle yani Ramazan de.
Şeker diyoruz.
Şeker niye diyorsun?
Şekeri teşvik ediyoruz.
Şeker deyince çocuklar şeker toplamaya geliyorlar bayram günü evlere.
Ve alışıyorlar.
Çocukluktan, bebeklikten alıştırıyoruz bu. Bu sıkıntı büyük hocam.
Şeker çok önemli. Son olarak insanlara ve gençlere bir mesajınız var.
Evet. Son olarak gençlere ve insanlara mesajım şu. Geleneksel ve yöresel yemeklerimizden şaşmasınlar. Fast food çocukları zehirliyor. Kimse bilmiyor bunu. Teşekkür ederim.
Valla ben pek aram tuzlu yemek yemiyorum.
Hiç yemiyorsun.
Yok.
Oluyor değil mi?
Yani tuzlu fazla yediğin zaman, tuzlu yediğin zaman yani bayağı şey yapıyor, etkisi oluyor.
Güzel oluyor değil mi? Tansiyon var mı?
Tansiyon yok şükür.
Peki şeker kullanıyor musun?
Bir tane atıyorum çay içerken.
Peki bunu da atmasan nasıl olur? Bir dene.
Ya on, o da oluyor, fark etmiyor yani.
Faydalı oluyor çok. Bir de keyifli oluyor.
Evet, fark, fark etmiyor.
Bir deneyin isterseniz.
Öyle, öyle yapıyorum zaten, fark etmiyor.
Ekmekle aranız nasıl?
Ekmek bir parça yani, bir yarım ekmek yedim mi işte onda eee, akşamdan akşama yiyorum zaten.
Daha azaltın sağlığınız için.
Sabah akşama kadar yediğimden kalıyorum. Ertesi sabah akşama kadar yiyorum. Hani akşamüstü yiyorum.
Peki yeniden dünyaya gelsen, çocuk olsan şeker kullanır mısın?
Kullanmam.
Kullanmam değil mi?
Kullanmam.
Ama bizi alıştırdılar değil mi çocukken?
<laughs> Öyle. O zamanki anne babalarımız e, oğlum yesin, oğlum yesin, oğlum şeker alsın, işte oğlum şunu yesin. E, tabii ki haliyle o, o kadar olacak.
Güzel.
Şeker, tuz, unla aramız nasıl?
Yani yiyoruz. <laughs> Evet.
Yiyorsunuz değil mi? Peki bunların zararını biliyor musunuz? Özellikle şekerin, tuzun.
Şu an öğrenci olduğum için yemek zorundayız.
Belki farkında değil. Yani şu anda yiyoruz ama peki Ee, zarar olduğunu biliyorsunuz.
Evet. Evet.
Gençlere tavsiye ediyor musunuz sizden daha küçüklere?
Yok hayır. Yok hayır.
Zararlı olduğunu biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Ama yapamıyoruz diyorsunuz.
Mecburuz.
Peki çayı şekersiz içiyor musunuz?
Evet.
Güzel oluyor değil mi? O zaman arkadaşlarınıza tavsiye edin.
Yani işte <laughs> şekersiz içebilirler.
Ülkemizin insanları daha sağlıklı olsun.
Yani şekerli şekersiz de aynı.
Vallahi kullanmamaya çalışıyoruz.
Zararlarını biliyorsunuz değil mi?
Biliyoruz, evet. Hı hı, biliyoruz.
Şeker, tuz, un. Hangisini bırakamıyorsunuz?
Tatlıyı bırakamıyoruz.
Ama gençlere tavsiye ediyor musunuz şekeri?
<laughs> Yok. Yok.
Etmiyorsunuz. Tuzla aranızdan hanımefendi.
Zaten tuzlar, e, tuzsuz yemeye gayret ediyoruz.
Faydalı olduğuna inanıyoruz sonuçta değil mi?
Evet, tabii ki sonuçta tansiyon, yani kalp rahatsızlıklarının büyük şeyi.
Evet. Oluyor ileride yani. Bu doğru bir şeymiş.
Evet, doğru.
Ekmek?
Ekmek tüketiyoruz ama yani onu da evet.
Bırakmaya çalışıyorsunuz yani azaltmaya çalışıyorsunuz.
Evet.
Teşekkür.
Vallahi hemen hemen bıraktım ya.
Üçünü de.
Üçünü de bıraktım. Unu, unu şimdi pek bırakamadım da.
Onu genelde bırakamıyoruz ama azalırsa iyi oluyor değil mi?
Evet. E, tabii tabii tabii.
Peki daha önce şekerin zararını da bilmemize rağmen yaş uzayınca mı, geçince mi bırakmaya çalışıyoruz acaba? Küçükken pek aklımıza gelmiyor değil mi?
Aynen öyle.
Peki gençlere, küçüklere, e, insanlara bir tavsiyeniz var mı? Şeker, tuzun.
Vallahi tavsiyem yani şimdi şu şeyime göre tabii. Yani azaltmalarında, şey etmelerinde aşırı şeker, şeker, şeker kadar tuz da ama bunu vücut istiyor.
İstese de şekeri başka şeylerden alıyoruz.
İstese alıyoruz tabii canım her şeyden.
Elmadan, armuttan işte.
E, undan bile alıyoruz şekeri.
Hı hı.
Ama
Ama şeker de çok tehlikeli değil mi?
tehlikeli tabii ya.
Kasım Bey azaltıyoruz değil mi? Çaya şeker katmıyorsunuz.
Azaltıyoruz tabii. Yok. Az çay söyleyeyim görün.
Peki lezzetli mi? Böyle daha lezzetli mi?
Daha yeni yeni iki üç aydır şey, yeni yeni daha tadını alıyorum yani.
Daha keyifli değil mi?
Çay içtiğim çok güzel.
Harika ama değil mi?
Çok güzel. Tavsiye ederim yani.
Peki teşekkür ederiz.
Şeker, şeker nadir kullanıyorum. Un. Normal yani her insan kadar.
Kullanıyor. Tuzu kullanıyor musunuz?
Tuzu nadir kullanıyorum. Yemeklerde tuz aramıyorum.
Çaya şeker?
Tek şeker.
Aa, iyi bak, o iyi genç. Biz hiç böyle bir zamanda e, düşünmedik sizin yaşınıza bunu.
Öyle.
Peki o tek şekeri de katma. Hayatın daha güzel olduğunu öğreneceksin, sağlıklı olduğunu.
Denemeye denemeye çalışırım.
Dener misiniz bir? Dener Peki tavsiyeniz var mı arkadaşlarınıza, sizin yaşıtlarınıza?
Tavsiyem yok. Onlar uzak dursun üç beyazdan.
Bunlarla ilgili uzak değil mi?
Evet, uzak durmaları gerekiyor.
Özellikle şeker bazı hastalıkların başlangıcı ve sebebiyeti oluyor, tetikliyor.
Evet. Şeker ve tuz zarar veriyor vücudumuza.
Ama şimdi fark etmiyoruz değil mi?
Evet. Fark etmiyoruz. İnşallah daha iyi olur. Hiç kimse kullanmaz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Ya şeker, kendi adıma ben normal sağlık değerlerimde gördüğüm için kendimi büyük testlerimde, biyokimya testlerimde benim için bir sorun yok.
Şeker, tuz, un.
Ama ben hastalarımın hepsine zaten belirli bir yaştan sonra azaltmalarını tavsiye ediyorum. Ama beyazlarda özellikle tuza dikkat etmek lazım. Kalp hastalıklarının tabii.
Tuza mı?
Kalp hastası olanlarda bile çok az miktarda tuz kullanılması çok önemli.
Şeker.
Yani tamamen tuzsuz değil, çok az tuzlu.
Diğer gıdalardan alıyoruz gibi geliyor ama siz daha iyi.
Çok az tuzlu. Ama işte ona dikkat etmek lazım. Yani eğer tuzsuz ekmek yiyorsa hasta mutlaka çok az miktarda yemeğine tuz atması lazım.
Sonuçta alınması lazım ama. Hı hı. Anladım.
Tuz önemli.
Şeker?
E şeker hastasına şeker yasak zaten.
Şeker hastası değiliz.
Azaltmak lazım. Özellikle kristal şekeri kullanmamak lazım.
Evet. Un?
Unlu gıda bizim Türk mutfağında bir kere un olmayınca olmaz hiçbir şey.
Yapamıyoruz değil mi doktor bey?
Kesinlikle olmaz. Diğer taraftan da zaten sağlıklı beslenmenin en önemli şartı hem hayvansal proteinleri hem bitkisel proteinleri hem de tahılları almak gerekiyor. Birini eksik bırakırsanız sağlıklı beslenmiyorsunuz. O yüzden un bizim mutfağımızın bir parçası. Ondan vazgeçmek mümkün değil ama kısıtlı. Olduğunca, olabildiğince az.
Ben onlardan uzak durmaya çalışıyorum hocam.
İyi söyleyin. E, neden uzak duruyorsunuz?
Valla yaş kere yağ, tuz, şeker zaten bir.
Peki genç olsaydınız, şimdiki şu aklınız olsaydı yine aynı mı düşünürdünüz?
Aynı düşünürdüm. Biz geç kaldık bu konuda.
Geç kaldık değil mi?
Değil mi hocam? Bu yaş çok ilerledi.
Şeker, çaya şeker katıyor musunuz?
Kullanmıyorum. Bir yıldır kullanmıyorum.
Peki zevk alıyor musunuz?
Ha.
Keyif alıyor musunuz?
Tabii çok keyifle içiyorum hocam. Çok yarar.
Tuzu, tuzu ne yapıyorsunuz?
Tuzu da kullanmamaya çalışıyorum.
Ekmek. İşte ekmekte ekmek yapamıyoruz değil mi?
Ekmek ya norm. Evet. <laughs> Yapamıyoruz maalesef hocam.
Türk toplumu olarak.
Maalesef.
Evet, son olarak gençlere bir mesajınız var mı?
Aynen öyle hocam. Valla sağlığına dikkat etsin hocam. Zaten G D O'lu yiyeceklerle dolu ortalık. yirmi yirmi beş günde tavuk soframıza geliyor. Ona göre dikkat etsinler.
Evet.
En azından yapabilecekleri bir şey. Yağdan, tuzdan, şekerden uzak durmak herkesin para pul istemeyen bir şey.
Biz zamanında yapamadık. Gençler şimdi biraz dikkatli olun.
Ha, gençler yapsın. Biraz dikkat etsinler sağlığına. Çünkü yani şimdiki bizim dönem gibi değil. Bizim dönemimizde artık biz doğal gıdalarla beslendik. Şimdi o doğal gıda kalmadı yani. Onun için en azından yapabilecekleri yağ, tuz, şekerden uzak dursun, üç beyazdan.
Değerli on dokuz T V izleyicileri, bugün Çorum'dan Bakış'ta insanlarımıza sorduk. Üç beyazla aramız nasıl ve onların insan sağlığına faydaları nelerdir? Tuz, un, şeker. İnsanlar bunlarla arasının dargın olduğunu ama zamanın geç olduğunu, e, keşke zamanında biz bunları azaltsaydık dediklerini öğrendik. Mutlu olduk. Bizi on dokuz T V'den izleyebilir, Radyo Gün'den dinleyebilirsiniz. İyi günler.
Ekrem Özumar'la Bay Güncel. on dokuz nokta T V'de.
Varlık içinde, birlik içinde, özgür biçimde yaşamak için.
Ulaş Yıldırım, Cumhuriyet Halk Partisi Çorum Milletvekili aday adayı.